Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Oturunuz. Merhaba arkadaşlar, ben yeni din kültürü hocanız Şahap. Evladım senin adın nedir?
Fatih?
Aferin Fatih, bir oku bakayım Fatiha suresini.
Ayakta mı okuyayım?
Yok, istediğin gibi oku.
Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Ehdine sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim.
Ula ula, bu hoca isme göre bir şeyler okutuyor.
Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin.
Vay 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 vay.
Amin hocam.
Aferin Fatih'cim, aynen böyle ol. Evet kızım, senin adın nedir kızım?
Kevser hocam.
Aferin Kevser kızım, oku bakayım bir Kevser duası.
Tamam hocam. İnna ateynakel kevser fesalli rabbuke venhar inne şaneke huvel.
Sen Kevser Hanım'a bak, sen Kevser Hanım'a bak. Hemen ezberlemiş hepsini. Vay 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 vay.
Aferin Kevser kızım. Peki evladım senin adın nedir?
Vallahi hocam benim adım Yasin. Ama arkadaşlarım bana kısaca Kulu Allahu Ahad diyor.
Ulevlev.
To do with that big fat butt? Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Just a little bit of.